Tamam. Bak.
Yakın geldi bir tane.
Birinci kaldı.
Çamlı. Gibi cadde. Ha ora. Aa, orası fena bir yer değil lan.
Sen onları oyalı.
Ama orası güzel bir yer.
Benzinci bravo.
Benzinci onun tam altı kanka.
Bura.
Ha in. İn aşağı.
Ha benzin.
Ha bak bu şu Göktürk Caddesi yazıyor solda.
Ha ha.
Ha orası benzinci.
Benzinci.
Ya oraya bir sağ hani orada bir yer işte solda.
Ha.
Bu cami solda. Bir dakika hayır in aşağı in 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 in.
Tünel var bir tane.
İki.
İn. Ha şu İstanbul Caddesi sizin benzinlik.
Ananı sikeyim ananı.
Şurası galiba bak.
Ha.
Ya lower gelsem bu nasıl bir pikleme ya?
Ha, benzinlikten giriyoruz. Yani senin sokak burası. Oraya da burada yakın abi.
Aynen.
Ay nereden biliyorsun oğlum solda olduğunu?
Bir şey yok ki, yakın.
Yakın yakın hemen bizim burada.
Yani üç beş dakika.
Birazcık yokuş orası. Baksana zaten.
Sıkıntı yok baba yani.
Uy!
Güzel çıktı lan bu.